Ee, günaydınlar hepinize. Ee, seksen beş bölgesi için yükleyeceğiz şimdi. Randevulu orası. Ee, ondan dolayı bugün bir kamyonu daha geldi. O da aynı yere boşaltacak. Herhalde onun randevusu. Haydi bakalım, hepinize hayırlı günler diliyorum buradan Tırcı Hacı Emre. Hocam, e, Zati Dimit'ten Kimola'da akşamlar diliyorum. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Sekreterin dediğine göre randevumuz yok. Anlıyor yani, özür dilerim monsieur diyor, sizin şu anda randevunuz yok dedi. Sözü veren bir Deli Jahdan'dan yükledim. Ee, belki de <clears throat> yükleme yerinde çadırı açmam gerekirse. Arkadaşlar bakalım kaçta içeriye gireceğiz artık, beklemedeyiz. Evet dostlar, yükümüzü indirdik. En son geldiğimde hani söyledim ya, bir kere daha göre on metrelik bir dorseye de binmem lazım.